En azından eve dönebildik. Bu ne lan böyle balonlar malonlar? Yokluğumu fırsat bilip yılbaşı kutlayacaktınız demek. Ben nezaretlerde sürüneyim, bunların keyfine bak aga. Allah bilir kaç para göçtük be. Ulan bir balonun fiyatı 1 lira be. Bak bir de hediye yapmışlar, üstünde de aslan yazıyor. Allah Allah. Bomba bomba olmasın bu asaletin. Bu ne lan? O ben.
Noel Baba, sana söz veriyorum, bu sene çok uslu duracağım. Derslerime hep çalışacağım. Karşılığında sen de bana şu uzaktan kumandanlı arabayı da alırsın herhalde, eşek değilsen.
Vay lan. Bu araba çocukluğumdaki araba be. Allah Allah. Ulan öldüm mü ben acaba? Bu uçak.
Sevgili Aslan, istediğin uçak maalesef burada satılmıyor. Başka bir şey iste diyeceğim ama bu sene için artık çok geç oldu tabi.
Vay güzel babam, vay güzel annem benim be.
Vay be.
Lan lan! Ha? Ay, yeter! Oğlum yeter ya. Kafa ya. Aa. Ekolojik dengeyi bozuyorsunuz ya. Yapmayın bebeğim, bak organik bir alanda yaşıyorsunuz. Kıymetini bilin. Ah, buralarda Noel bayramının kutlandığını bilmiyordum. Çok ilginç.
Ne Noel'i be? Burası Avustralya mı?
Ne Noel'i? Yılbaşını kutlamıyor mu bunlar?
Yok, bunlar hıyar ağası öldü ya. Ona seviniyorlar işte. Bak, halay çekiyorlar ne güzel.
Diyorsun.
Kurtuldular he.
Niye?
Ağa geberince hepsi özgür kaldı işte, ona seviniyorlar.
Ah, peki ben ne olacağım?
Sen Noel'ini kutla canım. Bir sakıncası yok bizim için.
Ay onu demiyorum ya. Ben evime ne zaman gideceğim onu merak ediyorum kardeşim ya.
Sen de seneye gidersin işte.
Ah, seneye mi? Manyak mısın be? Ben ne yapacağım mesela burada? <laughs>
Yarın gideceksin Angut. Sana yeni yıl şakası da yapılmıyor.
Ha öyle diyorsun. Ah şarjım olaydı da anamı arayaydım keşke.
Anan mı var sen?
Yok, ağacın kovuğundan çıktım ben tüp bebeğim. Herhalde bir annem var. Asalet dolu. Ah annem sultanım.
İyi. Al ara buradan. Ama fazla konuşma. Kontratın bitiyor çünkü.
Ay şaka yapıyorsun, inanamıyorum. Hayatımda aldığım en güzel yılbaşı hediyesi. Neneciğim, şık şık şıngırdak neneciğim. Sevgi dolu, huzurlu, can tatlısı neneciğim.
Tamam, tamam. Derinleşme fazla. Elindeymişken Beşo'yu da ara. Yeni yıl hediyesi olsun ona.
Ay kardeşim yapma. Ben nasıl konuşacağım bu gürültüde ya? Ya nene bir şey söyle. Ha, annemle görüşmek istiyorum. Yılbaşını kutlamak istiyorum. Nene! Yapma! Kes! Kaldırmayın beni ayağa. Kalite.
Evet, geliyor. Evet, bakıyorum. 82.
Of, bu kartı değiştirsem olmaz mı? Bir dahaki turu bekle, olmaz.
Oğlum çok para var, kazanmamız lazım ha.
Farkındayım abi, insanlıktan çıkayım mı?
Dur be yavrum, hemen insanlıktan niye çıkıyorsun? Önce parayı kazanalım, bekle.
Çekiyorum. Çekiyorum. Çekiyorum.
Kızım, niye çekiyorum çekiyorum diyorsun ayol? Hadi çeksene.
Tamam, çekiyorum.
Bak yine aynı şeyi söylüyor.
Evet, geldi. Hop. 43.
Anneciğim, 42 olmaz mı?
Ha, tabii tabii.
O zaman birinci çinko.
Alo. Nene. Mutlu seneler. Efendim, Jülide? Hay kurban oldum. Nasılsın, iyisin inşallah.
Jülide mi?
Hangi Jülide?
Sen kime kurban oluyorsun lan?
Ya benim Jülidem işte. Sizin kızınız Jülide. Ha, onu demek istedim.
Oğlum Jülide'nin sizin köyde ne işi var lan?
Ha? Ne işi var orada?
Jülide senin ne işin var bizim köyde ya? He? He, anladım anladım.
Ne olmuş, ne anladın?
Geçerken uğramış bizim köye.
Geçerken mi uğramış? Uçakla.
Yavrum ben deli diyorum, bu kız anlamıyorsunuz ya.
Öyle diyor, kendisi öyle diyor.
Nasıl diyor ya?
Basbayağı geçerken uğramış işte, öyle diyor bana.
Ver bakayım.
Alo ha. Kimin? Benim mi? Ben de senin yeni yılını kutluyorum. Ha, anangile veriyorum telefonu. Neneme de söyle, gelecek sene onu arayacağım. Hadi görüşürüz.
Ver, ver, ver. Alo? Jülide? Tamam, tamam. Ben de senin yeni yılını kutluyorum. Ne işin var senin kızım orada? Tamam, sonra anlatırsın. Veriyorum ablanı, veriyorum. Ah, seni istiyorum.
Jüjü, ablacığım nasılsın?
Teyze.
Sana da mutlu yıllar. <laughs> Ay dur, çok eğleniyoruz biliyor musun? Tombala oynuyoruz.
Birinci çinko.
Dur, kapı çaldı. Mutlu yıllar.
Yok vallahi onlar bıraktı ya, ne firarı?
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Ah, şşş, başladı başladı.
Başladı başladı mı? Ne başladı lan?
Ya geri sayım işte. Hadi 7,
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mutlu yıllar yavrum, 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 yavrum. Canım Benim.
Kızlarım benim.
Yavrum, yavrum, yavrum.
Güzel yavrum. Benim, canım benim, canım, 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 canım.
Yavrum.
Anacığım, anacığım.
Hanımım, hanımım.
Ah ya.
Alıştın artık, nazlanma damat.
Mutlu seneler, mutlu seneler.
Sana da oğlum, sana da.
Ay çekil çekil. Kubat'ım, mutlu yıllar.
Ne yapıyorsun lan Nihale, delirdin mi lan? Niye durup dururken tokat atıyorsun?
Abicim yeni yıla nasıl girersek bütün yıl boyunca öyle geçermiş ya. Önlem olarak yani.
O öyle zannediyor.
Bir dakika, bir dakika, ben şimdi anlamadım yani. Sen şimdi bu lavuğu dövdüğün için bir sene boyunca hep böyle mi geçecek?
Evet, evet.
Hesapta.
Hurafe bunlar, hurafe.
Hurafe murafe, denemeye değer değil mi hayatım?
Neyi hayatım?
Anlatmakla olmaz, göstermem lazım. Sen gel bir dakika, bir dakika gel. Bir dakika gel, bir şey söyleyeceğim. Bu şey var ya hani bu aidatlar, şu...
Damat.
Ne?
Damat nereye gidiyorsunuz? Ne güzel oynuyorduk.
Senede bir gün. Senede bir gün. Kartal Tibet, Hülya Koçyiğit.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.